Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bitci borsasında yapılan son gelişmelerden bahsetmek istiyorum. En son burada Espanyol ön satışından sonra şuradan Bitci sekmesine geldiğimde video çekmemiştim. Yani burada Sion, Fatih Karagümrük, T M F taraftarları token'ı için videolar hazırlamamıştım. Burada iade sisteminin oturması için biraz beklemiştim. Kendim de bu ön satışlara katılmadım. Şimdi burada Bitci borsasının da iade sistemi geldi. Nedir bu iade sistemi? Geri alım garantisi. Yani ön satıştan aldığınız fan token altı ay boyunca aldığınız fiyatın altına düşerse geri direkt birkaç tıkla geri verebiliyorsunuz. Burada katılım şartları var. Burada beni üzen nokta otuz bin Bitci coin bulundurulması gerekiyor açıklamasıydı. Yani bu olabilir, yapılabilir bir açıklamaydı ama bunu son dakika yapılması biraz mantıksız geldi bana. Ama burada otuz bin Bitci, Bitci coin elinde tutanlar geri iade sistemine katılabiliyor olması bu Bitci coin'in fiyatının belli bir seviyede kalacağını düşünüyorum ben. Yoksa herkes ön satıştan sonra fiyatı düştüğünde token'ı iade edip Bitci olarak iade ediyorlar. Bu bitçileri de direkt satıp banka hesaplarını çekmek istediklerinde Bitci'de bir satış baskısı olup fiyatı düşebilirdi. Ama yine de bu otuz bin Bitci coin ibaresini son anda söylemeleri biraz şey oldu, yani sürpriz oldu. Biraz da üzdü beni. Şimdi burada zaten uzun bir haftadır falan da Bitci borsasında bir ön satış yapılmıyor. Burada anlatmak istediğim, yani önceki bir videoda Bitci borsasının senin yapması gerekenler, düzeltmesi gerekenler adında bir video hazırlamıştım. Burada bu tokenların değerlenmesi açısından bir ödül, bir teşvik olması gerektiğinden bahsetmiştim. Burada artık futbol takımları için oynadıkları maçta kazandıkları, attıkları gol sayısına göre tokenlar yakılacak. Bunlar çok büyük miktarlarda değil ama yakılması güzel bir haber. Buraya geldiğimde Brezilya Venezuela maçında da her golünde on bin, galibiyetinde yirmi bin token yakılacağı ibaresi yakılacağı bizimle paylaşıldı. Buradan geldiğimde böyle etkinliklerin de yapılması gerektiğinden bahsetmiştim. Burada da bu etkinlik bu videoyu paylaştığım zaman da bitmiş oluyor ama siz de benim gibi Formula bir sever iseniz zaten bu McLaren ön satışı zamanında hazırladığım videoda da bu Türkiye yarışı için bilet verme, vermeleri için teşvik edilebilir tarzında bir söylemde de bulunmuştum. Burada yani şu şekilde bir etkinlik yaptılar. McLaren Fan Token'ı alıp satan kullanıcılar, burada detaylar yazıyor. yirmi kişi Türkiye yarışı için bilet kazanacaktı. Yani güzel etkinliklerden biri. Bir de bakın burada McLaren Token hediyeli hacim yarışması. Burada da toplam elli sekiz bin McLaren işlem hacmine ulaşan her katılımcı iki yüz McLaren hediye edilecek. Burada, burada yani güzel etkinlikler olmaya başladı. Yani daha da arttırılması gerektiğini düşünüyorum bu etkinliklerin. Yani bu etkinliklerle birlikte yakım ve geri iade sistemi fan to-, ön, önümüzdeki düzenlenecek ön satışlarda fan tokenlardaki ön satış fiyatının altında listelenme olasılığını düşürdüğünü düşünüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, örneğin burada bir yakım haberi yapıldıysa bu token'ın zaten fiyatı yükselmiş olabilir. Yani yükseldiğinde en tepeden alırsanız zarar edebilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada başka bahsetmek istediğim, yine buradan da yine birkaç şuraya geliyorum. Önümüzdeki günlerde Real Betis, Wolverhampton, Sporting Lisbon, Cadiz, Uruguay gibi takımların fan tokenlarının ön satışı Bitci borsasında yapılacak. Bunların duyurusu yapıldığında yine incelemeler yapıyor olacağım. Yani biraz burada token geri iade için token sayısının biraz fazla olması beni üzdü. Ama burada dünyada bir ilk olduğu için düşünülebilir, yani takip ediyorum yine. Belki önümüzdeki düzenlenecek bir ön satışa da katılmam. Onun listelenmesinden sonra da bir listelenmesini bekleyip fiyat hareketliliğinde gözlemleyebilirim. Buradan geldiğimde Bitci borsasına da burada Bitci sekmesi var. Burada fiyatı artan azalan şeklinde yaptığımızda ya da şuradan yapıyorum fiyatı. Görüyorsunuz McLaren beş buçuk beş kırk dört T L civarlarında. Önceden burada T L karşılığı yazmıyordu. Anladığım kadarıyla bazı kullanıcılar buradaki, e, satım ekranında T L olarak satıldığını düşündüğünden dolayı, e, burada hemen satabiliyorlar. Bundan dolayı da düşük fiyata satıyorlarmış anladığım kadarıyla. Bunu mobil uygulama üzerinde de, e, satmaya geldiğinizde ön satış fiyatının, e, altına satıyorsunuz tarzında bir bildirim çıkıyor. Videoyu bitirirken önümüzdeki günlerde stake ya da elinde bitci tutanlara bu ön satışlara katılırken örneğin belli bir aralıkta sen bu kadar beş to-, beş token alabileceksin. Örneğin elinde bir ile on arasında bitci tutanlar bir token alabiliyorsa on ile yüz arasındakiler beş token, yüz ile bin arasında. Yani bu şekilde bir stake ya da elinde bitci token tutanlara, daha çok tutanlara ayrıcalık sağlamayı planlıyorlar. Bunlar daha detaylı şekilde açıklanmadı. Bunlar açıklandıktan sonra yine konuşuyor olacağız. Yani takip ediyorum. Bu Bitci borsasında yapılan son gelişmeler, burada limit koyduklarından dolayı biraz üzse de bu gelişmelerin olumlu olduğunu düşünüyorum. Bitci borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.